Çamaşır makineleri nasıl çalışıyor onu anlatalım, olur mu Arya? Bunlar hazır makineler. Üstünde yazıyor on bahtla çalışıyor. Yani otuz bahtla, sadece demir on bahtla. Makineler hazır. Burada deterjan alman için kırk bahta, yaklaşık sekiz liraya makinadan deterjan alıyorsunuz. on iki numara iki yıkamalık deterjan alabiliyorsunuz buradan. Omo gibi bir şey. Sonra evet, anlat kızım. Sonra makinenin içine koyuyorsunuz deterjanı, çamaşırları ve burada otuz bahtı Arya gibi attığınız zaman makinenin içine kapattığınızda otomatik olarak başlıyor. Bir saat sürüyor yıkaması. Kurutma da on bahtla yine demir çalışıyor. Her kullandığınız on baht on dakikalık kurutma sağlıyor. Yaklaşık yirmi otuz dakikada da kurutabiliyorsunuz makineyi. Biz şimdi makineye çamaşırlarımızı attık. Çıkınca kurutacağız. Sonra da çıkacağız otelden. Evet, hadi odamıza çıkalım ya. Şimdi Bangkok'tan Hua Hin'e gideceğiz. Önce Yüzen Market'e uğrayacağız. Yüzen Market'ten sonra Hua Hin'e gideceğiz. Yaklaşık iki üç saat yolculuğumuz sürecek.
Thousand two hundred baht.
Where are we going now?
Ah, I
How, how is the boats at the floating market? How is the boats?
um um one hour and two hour. I'm not sure how much.
One hour, two hour. Okay.
Dene dene ne. Dene dene ne. Arya nereye gidiyoruz?
ซอยกัน
Yüzen markete gidiyoruz. Huh.
ไปลงนี่ให้
Tayı müzikleriyle Arya.
ปัญหาเรา ผมคิดไว้ ตลอดเวลาแหละว่าสิเฮ็ด จั่งใดจั่ง สิซอยกัน ได้
Huhu, saçları harika. Bir döner misin?
Yine şeker arardım.
ถามมัน มีบ่ก็ บ่มีดอก แต่น้ำจิตน้ำใจให้กันมัน ติดกันมันบ่แห้ง เห็นขี้ กันก็เห็นแล้ว
Tamam canım. Dön bir arkanı göreyim. Oo. Tamam, gönderiyorum anneanne, babaanne, dedelere. Oh.
Azralara.
Tamam, onlara da.
Askerlere.
Bir de onlara da bir dans yap.
มันก็หนักพอๆกันล่ะ
Bakar mısın bir de? <laughs> Bakarak yap. Arya. Alisa. Asel. Öptük sizi kızlar.
Şimdi yüzen markete geldik. Buradan biniyoruz.
Çekiyor değil mi?
Çekiyor.
Ben babamın yanında oturacağım.
Babanın yanına mı oturacaksın? Ama iki kişi iki kişi dedi.
Evet. Ellerini dışarı çıkartmaman gerekiyor.
Arya bak. Bay bak sana bay bay yapıyor. Hello. <laughs> Thank you. <laughs> Bak Arya ne kadar değişik.
Kolunu sakın dışarı çıkarma ama buradan, tamam mı kızım?
Hı hı. Çünkü bu sıkışabilir, tamam mı?
Çok tehlikeli. Beğendin mi oğlum? Güzel miymiş? He? Oo, geziyoruz bak. Ormanın derinliklerine giriyoruz şu anda. Hazır mısın Kayra, Arya? Maceraya hazır mısın? Aa bak ne yapıyorlar? Yolları yapıyorlar usta.
Bazı inşaat çalışmaları.
Evet. El çıkmaz. Timsah çıkabilir sudan.
Ama balıklar olabilir.
Balıklar da olabilir. Büyük timsahlar olabilir.
Sadece balıklar. Sadece balıklar olabilir.
Sadece balıklar mı olabilir? Ne yaparsın timsah çıksa?
Balıklar falan yapar.
Aa, Arya'yı çıkardık. Şimdi biz de çıkıyoruz yemek yemek için.
Evet.
Nasıl Arya'cığım? Lezzetli mi kızım? Arya beğendin mi? Beğendin mi kızım? Ha. Kayra'nın da hoşuna gitti. Sen de mi bakıyorsun? Oo. <laughs> Nasıl Arya'cığım? Lezzetli mi kızım? Arya beğendin mi? Beğendin mi kızım? Ha.
Arya'cığım gel. Yemek yedik. Arya'yla şimdi arkadaki ağaçların yanına gideceğiz. Burada Hindistan cevizi ağaçları var. Bulaşıklar burada yıkanıyor. Genelde dışarıda yıkanıyor bulaşıklar. Gel bak, Hindistan cevizi ağaçları bunlar, biliyor musun Arya? Gel. Bak bunlar sulamak için kocaman Hindistan cevizi ağaçları.
Batıyor bir şeylere.
Burada. Batıyor mu? Ben seni kucağıma alayım istersen.
Baba gitme.
Gitmiyorum. Şuradaki şeyi göstereceğim gel. Gel bak, orada bunların tuvaletleri var değişik. Bizdeki gibi Alaturka, Hindistan cevizi ağaçları, dökülen Hindistan cevizleri. Burada da Arya. Hadi bakalım gidelim şimdi annenin yanına, olur mu kuzucuğum? Gel bakalım. Hadi kucağıma alayım mı seni? Hadi gel kucağıma. Hoppa. O.
Ama biraz daha bir şeylere bakalım. Ben burada bir şey görmüştüm.
Bir şey mi görmüştüm? Her yerde. Şimdi teknemiz bekliyor, ona binelim gezelim, olur mu? Yemeğimizi yedik. Bye bye. Ve gidiyoruz şimdi tekrardan. Bye bye. See you. <laughs> Bye bye. Evet. Hindistan ceviziydi.
นี่อ่า daughter daughter boy อ่ะ why <laughs> boy เหรอ darling
No, boy. Bence dünkü ressam da kız zannetti onu. O yüzden öyle çizdi. Gelin bakalım. Arya, burası Hindistan cevizi çiftliği. <laughs>
Anne maymun aldım.
Hadi gidelim. Evet. İkinci durağımız burası kanalda. Hindistan cevizi çiftliği. Evet, şimdi Hindistan cevizi çiftliğinde şekerler, Hindistan cevizi şekerler. İnanılmaz lezzetli. Bir tanesi, evet, kıtır kıtır.
Çünkü bir de fıstık vardı bir tane. She give you lucky good luck.
Ben çok
Ay, good luck. Okay, thank you very much.
Neymiş o? Ha, good luck.
Ee, iyi şans için.
Ha, kırmızı kağıt mıydı? Okay, thank you. İki paket aldık. Çok lezzetliydi. Beğendin mi Arya sen de? Kıtır kıtır değil mi? Çok güzel. Yeriz bakalım hepsini. Şimdi gezeceğiz biraz.
Hindistan cevizi çiftliğinden çıktık.
Bunu yiyeceğim.
Burada tamam bir tanem ver o zaman.
Hayatım.
Burada Arya karıncaları yiyordu. Hemen araya yanımızda fenistil olduğu için fenistil süreceğiz. Bayağı bir yerinden karıncalar ısırdı Arya'yı.
Gel. İyi misin şimdi Arya? Yani benim de ısırdı, geçti.
Arya'ya sürdük krem. Fenistil. Bakalım iyi gelecek herhalde. Bayağı bir karınca ısırmış.
Beni de ısırdı da iyiyim şimdi.
Beni de ısırdı.
Şuramı da kolumu da ısırdı.
Kolunu da mı ısırdı kızım?
Ama oraya
Tamam, oraya da sürebiliriz. Al hayatım.
Bak geliyor Arya, gel. Bak teyze geliyor.
ben de mango severim.
Evet. Mango sever misin? Teyze şimdi karışık meyve yapacak bize. Buradan soyuyor.
Oo bak.
Evet, evet. Hemen burada başka bir tane motor yaklaşıyor. What is this fruit?
อ๋อ rose apple
Ay, rose apple.
Rose apple.
เนี่ยอันนี้ mangosteen
Okay. This is nicotine.
mangosteen
Okay. And the name of this?
ฮะ
What's the name of this? Other one?
Şundan ev yok.
Dragon.
ฮะเอาอะไรอีก
Ah.
Hangisinden diyor?
Dragon ไหม dragon มา นี่เอาเล็กๆมานี่เนี่ย
Muz mu bu mu?
Yes.
เอาเล็กๆมาเอา ลูกเล็กๆสุดนะ
Hangisi?
Yes. Different.
small small นะ small นะ
Hmm, Arya bak.
โอเค
Okay.
Okey. O neymiş? O işte guana. Değil mi?
Bu ama çok severim, daha önce yemiştim.
Ha, bu işte guana hayatım.
dragon fruit dragon fruit
Guana değil şey.
Bak guana.
Bak bu mu?
Guava.
Aa, guava.
Is this guava? What is this?
Değil değil değil.
no อ่า อันนี้ dragon fruit อันนี้
Ha, bu guava.
Ha, dragon fruit.
จาวานี่จาวา จา วาเนี่ยเนี่ย
Dava. Oh.
Ha.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
Ha, okay.
Hmm.
เดี๋ยวใส่อีกอันนึงแล้ว กัน เย่ เย่เย่เย่ one two three four five โอเค hundred บาท
Aa, bu çok güzel gözüküyor.
Okay. Different. We want to taste little from this, from this, very little.
ทุเรียน ทุเรียน อะไรอ่ะ
Okay. Yeah.
two you two อันนี้ก็ two two
<laughs> how, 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 how we taste it?
ลองกอง no open
Direct.
Open.
Open.
open อันนี้ no นะนี่ no นะ อันนี้ this นี่ open ทางนี้ นี่ open เนี่ย
Uh-huh. Ah, okay.
Aa.
open เนี่ย open เนี่ย open เนี่ย open ready open
Ah. Okay. <laughs> Okay. Thank you.
Aa, ne değişik açtı Arya teyze.
Can eat, can eat. ลองกอง ลองกอง ลองกอง
Aa, Arya içinde şeyler varmış.
Apı diyor.
Open diyor.
Apı diyor.
Hmm.
Apı.
Sarımsak gibi bak.
<laughs> Evet, hazır mısın Arya? İniyoruz. <laughs> Şey koyuyorlar. Hadi gelin. Evet.
Arya müzik başlattı.
Vay. Aa! <laughs> Ne kadar güzel. Kung Fu Panda'da hatırladın mı? Böyle şeyler vardı Arya.
Ben bunu biliyorum.
Fotoğraf çekinelim. Sonra da içeri girelim. Hadi gelin. Arya'cığım gel.
Ayakkabı çıkarın.
Ayakkabıları çıkartıyoruz. Aa. Buda'nın ayak iziymiş. Oo bak misafir de geldi. Kaşlarını boyamışlar.
Bilemedim.
Baba beraber sevelim mi köpeği?
Buradaki köpeklerde hangi mikroplar var bilmiyoruz.
Ben geçeyim Arya. Tamam mı? Dur bekle. Babanı vereyim.
Evet, çocukla tekneye nasıl binilir? İki çocukla.
Gözümde bir şey var.
Arya'cığım hadi.
Buranın villaları herhalde bunlar. Buranın villaları. Hayatım bu tarafa başlıyor ama.
Aa, timsah.
Aa yılan. Ne o timsah?
Bak.
Arya hakikaten timsah.
Timsah gibi değil, timsah da.
Gördün mü?
Şey, suyun üstünde yüzüyor.
Gördün mü Arya?
İguana gibi.
Gördün mü kızım?
Aa, su şeyiyle.
Arya gördün mü?
Aa, aa okuldan gelmiş. Bak abla, el sallasana. Okuldan çıkmış. İşte burası asıl şehir merkezi. Bak.
ชาวบางน้อย
Aa.
คือในการประกวดในคืนนี้
Çok büyük değil mi?
จะสี่คนด้วยกัน
Uyuyan Buda.
แล้วก็ มี
Böyle uyuyormuş.
สาวน้อยมากก็มีเจ็ดท่านด้วยกันคือผู้สูงวัยว่าคุณยายคุณย่าของเรานั้นท่านอายุเจ็ดสิบปีแล้วสุขภาพบุคลิกภาพไว้ที่ปฏิภาณ
Benim içimde de müzik var herhalde.
Gidiyoruz. Uyuyan Buda'yı da gördük. Şimdi dönüyoruz. Uçuracak bizi abi. Baksana, gün batıyor. Hadi bağırın bakalım. Bangkok. Seni yiyeceğim Bangkok. Hey! Bangkok seni yiyeceğim.